Herkese Kore'den merhaba. Kore'ye geldim sonunda. Yani küçüklüğümün hayali mi desem artık bilmiyorum ama. Yani bugün ilk günüm ve sesim de kısık. Çünkü dün dağa tırmandım gün doğumunu izlemek için. Soğuk aldım. Bu sesle bugünü anlatmayı planlıyorum. <laughs> Seul'deyim. Buranın en güzel gezilecek yerlerinden birisindeyim. Burada Seul'da 2 gün kalacağım. Sonra Busan'dı sanırım. Oraya geçeceğim. Sonra tekrardan buraya geleceğim. Yaklaşık Kore'ye 5-6 gün ayırdım. İnşallah güzel, verimli bir gün olur. Kombinim de şöyle. <laughs> Ve burada herkes bak, herkes şemsiyeyle dolaşıyor. Ben bunu normalde Avustralya'da görüyordum. Hani insanlar niye hani şemsiyeyle dolaşıyor falan diyordum. Hani çok tuhafıma geliyordu. Tamam güneşten korunmak istiyorsun da hani şapka falan da takabilirsin gibi geliyordu bana. Ama Koreliler genelde hep böyle şemsiyeyle dolaşıyordu. Buraya gelince herkes şemsiyeyle dolaşıyor. Ondan sonra bir de burada yazın çok yağmur yağıyor. Ben çok üzüldüm. Yani dedim ki şansıma bak, hani hazır şey var dedim. Yaz diye geldim ama öyle değilmiş işte. Yani yaz olarak geldim ama yağmur çok varmış. Şansıma bugün yok. Bütün tarihi yerleri ama yarına bıraktım. Yarın gezeceğim. Evet, bir yere denk geldim şu an. Neresi olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Şu arkamda bir tane heykel var. İnsanlar önünde resim çekiliyor. Ben de çekilen, neyim eksik? Hemen birisinden rica edeyim. Evet, şöyle bir yer. Ve şurada da böyle bayağı şey koymuşlar. Büyük ihtimal bu anıt diye düşünüyorum. Bayağı böyle gidiyor işte. Ama güzel yapmışlar. Bu arada normalde GoPro'm vardı. Onunla çekim yapıyordum. Ama bir böyle sıkıntı oldu GoPro'da. Böyle alan kalmadı çok video olmamasına rağmen. O yüzden şu an telefonla çekiyorum. Yani çok da yakın beni gösteriyor beni ama yine beraber paylaşmış oluruz bu geziyi. <laughs> Sesimi ben kendim tanıyamıyorum. Ay ne oldu biliyor musunuz? Şimdi şeyden çıktım. Hostelde zaten çok sıkıntı yaşadım. Ben hosteli dün gece kalmamama rağmen dün geceye almışım. Boş boşuna para ödedim. Sonra neyse hostele geldim, en azından biraz uyurum diye düşündüm. Benim yatağım başkasına vermişler. Yok yatak matak yok. Ay böyle bir şey çıldırdım yani. <clears throat> Sonra durağa geldim. Otobüsü bulamıyorum. Sonra bir tane çocuğa sordum. Dedim ki ya dedim şeyi bulamıyorum dedim otobüsü. Nerede dedim otobüs, hani doğru yerde mi bekliyorum? Ondan sonra o da dedi ki yok dedi işte ortada beklemen gerekiyor. Ortadaki yolda. Dedim ki hani nereden alabilirim bilet, otobüs bileti nereden alabilirim dedim. O da dedi ki işte böyle İngilizcesi de kötü, böyle anlatmaya çalışıyor. Sonra dedi ki bir dakika gel benimle işte gel alalım falan dedi. Dedim yok dedim hani sen bana söyle. Sen bana söyle ben şey yaparım dedim. Hani alırım falan dedim. Hani neredeyse söyle yerini falan dedim. Ondan sonra dedi ki yok dedi benim zamanım var falan dedi. Sonra işte beni o shop'a götürdü. Kart aldık. Dedim ki peki nereden yükleme yapabilirim dedim çocuğa. Ama çocuk o kadar tatlı ki görseniz böyle efendi. Büyük ihtimalle benden küçük zaten. Sonra dedi ki dur dedi kartına biraz para yükleyeyim burada yok çünkü dedi. Ama çok param yok falan yapıyor böyle. Dedim ki sakın yükleme dedim. Ben bulurum bir yerden bir şekilde giderim dedim. Dedi ki yok yok dedi önemli değil dedi. 5000 won yükledi. Burada da bir otobüse bindim işte. Otobüste 1,5 çekti. Bu seni 3 kere falan götürür dedi. Kıyamam ya böyle çok üzüldüm yani. Dedim yüklemeseydin niye yükledin dedim. Yanında hani çünkü yeni geldim hiç paramı change falan edemedim yani değiştiremedim. O yüzden hani parasını da şey yapamadım yani. O da dedi ki yok dedi vermen için yüklemedim zaten falan. O paranın olmadığını bildiğim için <laughs> zaten yükledim falan diyor. Çok tatlı ya. Ondan sonra işte tam böyle gidiyordum. Sonra bir anda böyle koştu yanıma geldi. Dedi ki istersen Instagram'ını ver dedi. Herhangi bir sorun olduğunda bana yaz dedi. Her türlü cevaplarım falan dedi. Çünkü hani benim çok yardımcı olamadım diyor. Daha ne kadar yardımcı olacaksın? Cebime paramı koydun gönderdin yani. Ama böyle kötü bir amaçla Instagram'ımı istemedi tabii ki. Yani görseniz çocuğu şey yaparsınız. Öyle çok tatlı ya. Benimle oraya kadar gelmesi falan çok şaşırtır beni.
Şimdi ilk Kore tarihinin anlatıldığı bir müzeye geldim. Bu müze tamamen yani Kore Savaşı'nı, her şeyini, tarihte ne yaşanmış onların hepsini gösteriyor ve Türklere ait de birkaç resim olduğunu biliyorum burada. Yani ilk durağımı o yüzden buraya seçmek istedim. Çünkü tarihini ilk önce bir göreyim ki ondan sonra gezerken biraz daha böyle duygulu anlar yaşamak isterim. <laughs> Benim bu içsel şeyler yalnız. Bakalım gezelim. Ah be. Ne zamanlardı valla. Neler yaşanmış. Ne ölümler. Baksanıza ya. Mezarların önünde oturuyorlar. Büyük ihtimal o zamanların arabası diye düşünüyorum. Çok tatlı değil mi ya? Tam benlik bir kamyonet. Çok iyi. Müzenin en üstünde de şöyle çocuklar için savaşı anlatmak için bir şeyler yapmışlar. Bakın yani içeride oyun falan oynuyorlar her yerde. Bir şeyler var. Çok iyi ya, çocuklar oyun oynuyor müzenin içerisinde yukarıdan. Bir tane telefon buldum. Bakayım. Çalışıyor. Hello. Bu kadardı. Şurada da bir tane şey koymuşlar. Numara şeyi. O zamanın makinesi büyük ihtimal diye düşünüyorum. Ona göre basıyorsun tuşlara. Güzel yapmışlar ya valla.
이거를 하려고 이름을 로고를 변경을 하게 됩니다. 자, 그리고 여기 보면은 오른쪽부터 우리 학생들 한번 읽어볼까요? 여기 뭐라고 써놨어요? 무슨 신문이라고 돼 있어요? 오른쪽부터 읽으면?
Yani gerçekten güzel bir müze ama çoğu şeyi hep Korece yazmışlar. O yüzden biraz anlamakta zorluk çektim. İngilizce gördüklerimi okudum ama yani çok da böyle İngilizce bir şey beklemeyin burada. Ama yine de tarihi görsellerle çok güzel anlatmışlar zaten. Ve ayrıca buranın içerisinde büyük ihtimal İngilizce de vardır ama bunu sanki duymuştum önceden de. Böyle çevirmen şeyler var. Çevirmenler diyorum. Ne diyorlar ona işte anlatanlara. Ay unuttum ismini ya. Aa, unuttum ismini. Neyse işte burada görevliler var. Sizinle beraber dolaşıyorlar. Onları böyle tutuyorsunuz ücretsiz. Ve o şekilde size anlatıyor tarihi. Bu buna ait, şu şuna ait falan diye. Bu arada buraya girişte ücretsiz, ilk girdiğimde dedim ki nereden bilet alabilirim? Bilet yok dedi. Yani Kore'de ben buna çok şaşırdım. İlk geldiğim gibi yani şu an şeylere baktım. Nereye ne kadar para ödeyeceğim diye baktım. Çünkü daha da hala paramı bozduramadım. Ve yani çoğu yer ücretsizdi arkadaşlar. Çok iyi. Yani ben kendi ülkemde olsam bir yere girerken kendi vatandaş yine beni vatandaşı olmama rağmen soyuluyormuşum gibi <laughs> hissediyorum. Ama burada yok ücretsiz falan dedi. Yani diğer yerlerde de tarihi yerlerde şu an önümde tarihi birkaç yerde var görüyorum böyle. Oralarda da giriş sadece 1000 won yani 1 TL olarak düşünebilirsiniz. Bizim paramızda 1 TL o. Bunlarda da 1000 won olarak geçiyor. 3 sıfır var. Yani çok iyi yani ya. Vallahi helal olsun ülkeye. Evet, burası da bir odadan izlenebilecek çok güzel bir manzara. Karşıdan tarihi bir yer daha var. Ona büyük ihtimal yarın gideceğim zaten. Buradayım ama bütün tarihi yerlere yarın gitmeyi düşünüyorum. Çok güzel ya. Binalarını falan çok beğeniyorum ben buranın, Kore'dekilerin. Bu arada otobüs kartını da buradan alıyorsunuz arkadaşlar. GS 25 yazan yerden. Bunu gördüğünüz zaman buradan kartınızı alabilirsiniz. Ve para yükleme yeri de 7-Eleven falanmış. Yine birilerine soracağım. Çocuk öyle söyledi. Oradan yükleyebilirsin dedi. O da birçok yerde mevcut zaten. Evet, şimdi Insadong Kültür Street'e geldim. Burada böyle sokaklarda bir şeyler satıyorlar. Kendi yörelerine ait. Ve uygun kıyafetler de bulabilirsiniz aynı zamanda. Böyle boyunca gidiyor.
Soğuk bir şeyler almaya ihtiyacım var. Yoksa eriyeceğim biraz sonra. Yani ben geldiğimde şu birçok yer kapalıydı. Yani buralar boş. <laughs> Ama böyle hediyelik eşya alabileceğiniz yerler var. Akşam gelirseniz büyük ihtimal hepsi açık olur ve her yer cıvıl cıvıl olur. Çünkü sıcakta kimse dışarıya çıkmıyor. Ve yani dolayısıyla da sokakta olan her şey kapalı gibi bir şey. Ama birçok şey bulabilirsiniz. Bildiğin Kore'ye özgü. Hele şu elbiselere falan bayıldım bakın. Çocuğa böyle kıyafet falan. Çok tatlı ya. Evet. Adamın bakışı peki. Burası neresi anlayamadım ama. Yani birbirlerine o kadar yakınlar ki arkadaşlar gezilecek yerler. Yani tamamını yürüyerek gidebilirsiniz. Yani bu Seul'de eğer merkezde tutarsanız otelinizi sizin için daha iyi olur. Çünkü hiç otobüs kullanmıyorsunuz. Yani hepsi birbirleriyle bağlantılı bir yerden başlayınca bir ona bir ona çapraz çapraz gidiyorsunuz. Ve gerçekten birbirlerine çok yakınlar. Aslında ne anlamadım. İbadethane yerleri mi acaba ya? Herhalde ibadethane yerleri, anlayamadım açıkçası ne olduğunu. Her böyle kültür şey görünce şu çatıdan içeriye dam diye <laughs> dalıyorum. Evet, burası da Gwangjang Market. Okunuşu böyle mi bilmiyorum ama birçok yemek var. Böyle sağa sola her yere gidiyor yolu pazarın. Her şey var içeride. Ama hepsi Korece yazıyor. Ne yiyeceğime dair hiçbir fikrim yok. Nerede kalabalık oraya gitmeyi düşünüyorum. Bakın şuradaki bir sıraya bakın. Ne ki bu böyle ya? Ya hamur işi gibi bir şey böyle yapıyor abla. Ama sıraya bakın bir ya. Herkes onu bekliyor.
你要看扎几的？
Çok tuhaf. Ben de bir denerim büyük ihtimal. Neyse artık bilmiyorum ama. Evet. Deneyelim bakalım.
Çok güzel. Bildiğim böyle şey, pişi gibi düşünün ama tatlı. Çünkü etrafında şekerler de koymuşlar. Güzel. Beklemeye değermiş. Bir de sadece 1000 won herhalde. Evet, 1 won. Şimdi bir tane çorba söyledim. Kalguksu olarak geçiyor. Noodle çorbası olarak geçiyor. Yanındaki kıza sordum da hangisi güzel diye bunu önerdi. Ortam da bu şekilde. Bakalım nasıl, güzel mi? Göreceğiz. Namsang'ın Hanok'a geldim. Çok güzel bir ev yapmışlar buraya. Allah'ın gerçekten çok büyük. Keşke hani biraz daha doldursalardı. Ama yani kim bilir ne yapıyorlardır burada. <laughs> Ev güzel gözüküyor. Ve çok güzel bir yere yapmışlar evi. Göstereyim hemen size. Çok güzel değil mi işlemeler ya? Bayıldım. Ve şu manzaranın güzelliğine bakın. Şurada da balıklar var amcam. Hem kuşları besliyor hem de balıkları besliyor herhalde. <laughs> Çok huzurlu. Aa, şurada da leylek var, gördünüz mü? Aa, çok güzel. Güzel bir manzara. Şunlar Korelilerin elinde gördüğümüz sütlerden değil mi sürekli? Bunlar burada ünlü. Bir deneyelim bakalım. Ama neyli olduğu hiçbir şekilde yazmıyor. Şunu deneyelim. Çilekli olduğu belli. Bildiğiniz çilekli süt işte ama tadı gerçekten çok güzel. Burada herkesin elinde bundan var. Çok tatlı durmuyor mu bir de? <laughs> Evet, ben şimdi hostele geldim. Gerçekten bugün o kadar çok yoruldum ki yani her yeri yürüyerek gittiğim için bittim. Bir de hani asıl inanılmaz bir şekilde yürümedim ama çok sıcak ve nem olduğu için ekstra, yani o kadar çok bunaltıyor ki sıcak, anlatamam size.
Ama bugün yine bence verimli bir gün geçti. Yarın çok daha güzel olacak. Çünkü bütün tarihi yerleri yarına sakladım. Çok daha güzel bir gün olacağına eminim. Bugünkü video buraya kadar. Videoyu beğendiniz mi bilmiyorum ama benim için çok güzel bir gündü. <laughs> Beni takip etmeyi unutmayınız. Hepinizi Güney Kore'den öpüyorum. <laughs>